Osmanlı'nın hoşgörülü yönetimi. Osmanlı toplumunda farklı kültürler bir arada yaşamıştır. Müslüman, Hristiyan, Yahudi gibi çeşitli din ve ırktan Sırp, Rum, Ermeni, Bulgar, Boşnak, Arnavut, Türk, Kürt gibi insanlar bir arada yaşamıştır. Osmanlı Devleti hoşgörünün vatanı olarak bilinirdi. Osmanlı yönetim anlayışı hoşgörüye dayanıyordu. Osmanlı ülkesinde cami, kilise ve havraları yan yana görmek mümkündür. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin nedenlerden birisi de Osmanlı hoşgörülü yönetimidir. Osmanlı Devleti'nin bu hoşgörülü yönetimi sayesinde farklı din ve ırktan insanlar yüzyıllarca beraber yaşamışlardır. Huzur ve güven içerisinde yaşamışlardır. Bu da tabii ki Osmanlı hoşgörülü yönetiminden dolayı. İşte bundan dolayı arkadaşlar Osmanlı ülkesi hoşgörünün vatanı olarak bilinir. Osmanlılarda şehircilik anlayışı. Arkadaşlar, Türkler şehirleri kurarken sosyal tesislere önem vermişlerdir. Cami, mescit, kervansaray, han, hamam, medrese gibi yapılar inşa etmişlerdir. Örnek olarak da Konya Karatay Medresesi, Edirne Selimiye Camii Osmanlılar döneminde, yine Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii Osmanlılar döneminde, Sivas Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası ilk Türk Beylikleri döneminde, Sivas Gök Medresesi Selçuklular dönemine ait eserlerdir. Arkadaşlar, Sivas'ta çorapçılık sanatı gelişmiştir. Kışların soğuk ve uzun olmasından dolayı Sivas'ta çorapçılık sanatı günümüze kadar gelen önemli el sanatlarındandır. Yine bıçakçılık geçmişten günümüze süregelen geleneksel el sanatlarındandır. Ve arkadaşlar Sivas'ta çok kaliteli bıçaklar üretilmektedir ve yurt dışına da satılmaktadır, ihraç edilmektedir. Etkiledik, etkilendik ama nasıl? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti en güçlü döneminde Avrupa'yı etkilemiştir. Daha sonra da gerileme döneminde Avrupa'dan etkilenmiştir. İlk olarak Osmanlı kültürünün Avrupa'yı etkilemesi. Osmanlı Devleti güçlenerek Avrupalılara üstünlük sağlayınca Avrupalı devletler Osmanlıları örnek almışlardır.
Osmanlı mehter takımı bu etkilenmeye örnektir. Mozart, Mehter Marşı'ndaki ritimden etkilenerek Türk Marşı'nı bestelemiştir. Beethoven'ın bazı besteleri de bu etkilenmenin sonucudur. Arkadaşlar, Fransızların Osmanlılardan kahve pişirme ve içme adabını öğrenmeleri, Macarların pirinç tarımını Osmanlılardan öğrenmeleri, on beşinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da tiyatro, opera, bale gibi sanat etkinliklerinde Türk yaşam tarzının işlenmesi, Lale'nin İstanbul'a gelen elçiler tarafından Avrupa'da tanıtılması bu etkilenmelere örnek gösterilebilir. İkinci olarak Osmanlıların Avrupa'dan etkilenmesi. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti gerileme döneminde Avrupa'dan etkilenmeye başlamıştır. Ve bu etkilenme de on sekizinci yüzyıldan itibarendir. Duraklama döneminde, yani on yedinci yüzyılda Avrupa'yı örnek almamıştır Osmanlılar. Fakat on sekizinci yüzyılda Avrupa'nın gerisinde olduklarını kabul edince Avrupa'yı örnek almaya başlamışlardır. Ve arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Avrupa'dan geri kalmaya başladığı dönemde ikinci Viyana Kuşatması dönemidir. İkinci Viyana Kuşatması'ndan Osmanlılar mağlubiyetle ayrılınca ilk toprak kaybına uğramış oldular. Avrupa'da on beşinci ve on altıncı yüzyıldan itibaren sanat, edebiyat, mimari ve bilimsel alanda hızlı gelişmeler başlamıştır. İşte coğrafi keşifler, ardından Rönesans, Reform ve Aydınlanma Çağı gibi gelişmeler ve sonunda da sanayi inkılabı Avrupa'da önemli gelişmelerdir. Fakat Osmanlı Devleti bu Avrupa'daki gelişmelere kayıtsız kalmıştır. Özellikle sanayi inkılabından sonra Avrupalılar sanayileşirken Osmanlı Devleti sanayileşememiştir ve Avrupa'dan geri kalmıştır. Osmanlı Devleti Viyana'yı ikinci kez kuşattığında kaybeden taraftı ve bin altı yüz doksan dokuzda Avusturya, Lehistan ve Venedik ile imzaladığı Karlofça Antlaşması'yla ilk kez toprak kaybına uğradı. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin ilk kaybettiği savaş ikinci Viyana kuşatmasındaki mücadeledir. Ve ilk toprak kaybı da Karlofça Antlaşması'yla başlamıştır bin altı yüz doksan dokuzda.
on sekizinci yüzyıla gelindiğinde bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması ile başlayıp Patrona Halil İsyanı ile sona eren bir barış dönemi dikkat çeker. Bu dönem arkadaşlar Lale Devri'dir. Osmanlılar Avrupa'yı yakından tanımak, gelişme ve değişimleri yerinde görmek için Paris ve Londra'ya elçiler göndermiştir. bin yedi yüz yirmi yılında yirmi sekiz Mehmet Çelebi Fransa'ya elçi olarak gitmiştir. Ülkeye dönüşünde İbrahim Müteferrika ile temasa geçmiş ve ilk Türk matbaasını İstanbul'da kurmuştur. Osmanlı Devleti'nde yenilik, ıslahat hareketleri. Arkadaşlar Osmanlılardaki yenilik hareketlerini dört gruba ayırdık. Birinci olarak Lale Devri, ikinci olarak on sekizinci yüzyılda yapılan diğer yenilikler, üçüncü olarak ikinci Mahmut dönemi yenilikleri on dokuzuncu yüzyıl, dördüncü olarak da Fransız İhtilali'nin etkisiyle yapılan yenilikler, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci ve ikinci Meşrutiyet, Kanun Esası. Arkadaşlar yenilikler öncelikle askeri alandaydı. Çünkü Osmanlı Devleti gerileme döneminde sürekli toprak kaybediyordu ve Osmanlı ordusu eski gücünü kaybetmişti. Bundan dolayı Osmanlılar askeri alanda yenilik yapmışlardır. Avrupa'dan teknik elemanlar getirilmiştir, subay ve öğretmenler getirilmiştir ve Avrupa tarzı askeri okullar açılmıştır. Birinci olarak Lale Devri. Arkadaşlar Lale Devri bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması'ndan bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı'na kadar olan dönemdir. Dönemin padişahı üçüncü Ahmet, Sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Lale Devri ıslahatları. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından İstanbul'da ilk Türk matbaası kurulmuştur. Arkadaşlar Osmanlıların Avrupa'dan aldıkları ilk tek teknik yenilik Türk matbaasıdır. Avrupa'daki yenilikleri ve gelişmeleri daha yakından takip edebilmek için Paris, Londra, Viyana gibi başkentlere geçici elçiler kurulmuştur. Yalova'da kağıt fabrikası kurulmuştur. Yeniçerilerden bir itfaiye bölüğü oluşturulmuştur. Tulumbacılar bölüğü. İlk defa çiçek aşısı uygulanmıştır. Çiçek hastalığına karşı. Arkadaşlar çiçek aşısını ilk bulanlar Osmanlılardır.
İstanbul ve Selanik'te kumaş fabrikası kurulmuştur. Yerli malı kullanımına önem verilmiştir. Mimari, resim ve minyatürde gelişmeler olmuştur. Mimari örnek olarak üçüncü Ahmet Çeşmesi. Levni'nin minyatürleri de önemlidir. Arkadaşlar, minyatür sanatı bir tür resim sanatıdır. Yine Lale Devri'nde yeni kütüphaneler açılmıştır. Doğu ve Batı klasikleri, Doğu ve Batı eserleri tercüme edilmiştir. Arkadaşlar, Lale Devri'nde askeri alanda ıslahat yapılmamıştır. Lale Devri'nde daha çok sosyal ve kültürel alanda ıslahatlar yapılmıştır. Kültürel alanda yapılanları tekrar edecek olursak, Doğu ve Batı eserlerinin tercüme edilmesi, yeni kütüphanelerin açılması, e, kağıt fabrikasının kurulması Yalova'da ve yine en önemlisi de İstanbul'da ilk Türk matbaasının kurulması kültürel alandaki ıslahatlardır. Diğerleri de sosyal alandaki ıslahatlardır. İkinci olarak on sekizinci yüzyıl ıslahatları. Birinci Mahmut dönemi ıslahatları, topçu ve humbaracı ocakları ıslah edildi, yenilendi. Orduda takım, tabur, bölük ve alay teşkilatı kuruldu. Orduya subay yetiştirmek için kara mühendishanesi açılmıştır. Üçüncü Mustafa döneminde yine arkadaşlar tophane ıslah edilmiştir, yenilenmiştir. Yeni toplar döktürülmüştür. Sürat Topçuları Birliği kurulmuştur. Maliye alanında düzenlemeler yapılmıştır. Donanmaya subay yetiştirmek amacıyla Deniz Mühendishanesi açılmıştır. Birinci Abdülhamit dönemi. İstihkam Okulu açıldı, yani askeri okul. Kara ve deniz kuvvetlerini ıslah etmek için Avrupa'dan subaylar ve uzmanlar getirildi. Mali alanında düzenlemeler yapıldı. Üçüncü Selim dönemi. Arkadaşlar Üçüncü Selim yenilikçi bir padişahtır. Diğer padişahlara göre daha kalıcı ıslahatlar yapmıştır. Bundan dolayı üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahatların tümüne Nizam-ı Cedid, yani yeni düzen anlamında Nizam-ı Cedid denmiştir. Avrupa tarzında bir ordu kurulmuştur. Bu ordu arkadaşlar Nizam-ı Cedid ordusudur. Ve bu ordu Mısır'da e, Napolyon'un ordusunu yenilgiye uğratmıştır. Arkadaşlar Nizam-ı Cedid ordusunun masraflarını karşılamak için İrad-ı Cedid hazinesi kurulmuştur.
Yine üçüncü Selim döneminde kara ve deniz mühendishanesi yeniden düzenlenerek geliştirilmiştir. Yerli malı kullanımı teşvik edilmiştir. Avrupa'yı yakından takip edebilmek için Londra, Paris, Viyana ve Berlin'de sürekli elçiler kurulmuştur. Burası arkadaşlar önemli. Lale devrinde geçici elçiler kurulmuştu Avrupa başkentlerinde. üçüncü Selim döneminde ise sürekli elçiler kurulmuştur. Dolayısıyla Lale devrinde ve üçüncü Selim döneminde Avrupa'ya elçilikler kurulduğunu görüyoruz. Amaç Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmek için. Arkadaşlar üçüncü Selim dönemi Kabakçı Mustafa İsyanı ile sona ermiştir ve Nizam-ı Cedid Ocağı kaldırılmıştır. Bunun da sebebi arkadaşlar e, özellikle Yeniçeri askerleri Avrupa tarzı açılan bu e, ocakları hep kaldırmışlardır isyan sonucu. Genel olarak baktığımız zaman on sekizinci yüzyılda askeri alanda ıslahatlara önem verilmiştir. Mali alanında da ıslahatlar yapılmıştır.